Özel okul zammında Milli Eğitim Bakanlığı devreden çıkıyor. yüzde otuz beş ve yüzde altmış beş ile iki kez sınırlandırılan zamlarda artık eski formül uygulanacak. Peki zam sınırlaması ne zaman kalkacak? Yeni zam oranları neye göre ve nasıl belirlenecek? Detaylar haberimizde.
yüz altmış bin lira ilkokul. Aşırı fazla.
Yıllık yüz bin civarında, en düşüğünü söyleyeyim.
Bir yıllık yazdırdık. Zaten devlet regüle ediyor zam oranlarını.
Ama artık etmeyecek. Özel okul zammında bakanlık devreden çıktı. Gözler iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına çevrildi.
Fırsat vermemek lazım.
Önce yüzde otuz beş, ardından yüzde altmış beş ile sınırlandırıldı özel okul zammı. Karardan sekiz ay sonra resmi gazetede yayımlanan değişiklikle özel okullarda formül eskiye döndü. Artık zam oranlarını Milli Eğitim Bakanlığı değil, özel okullar yönetmeliği belirleyecek.
Özel okullar kendileri belirlerse işler o zaman daha da kötü olur. Herhalde bayağı bir yaka silkeceğiz yani bu işlerden.
Zamın yapıldığı aydaki üfe ve tüfe toplanıp ikiye bölünecek ve beş puan da fark eklenerek belirlenecek özel okul zammı.
Asgari ücret kadar gelse daha iyi olur bence.
Makul bir fiyat olmak zorunda. üç yüz bin lira yıllık okul olmaz.
Özel okullarda ara sınıflar için uygulanan yüzde altmış beşlik zam sınırı önümüzdeki yılda devam edecek. Ancak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında zamlara yeniden standart geliyor.
Bakanlık sınır getirse daha iyi olur.
Şimdi okullarında bir gideri var ama hani çok pahalı.
Şunu e, mazeret olarak öne sürüyorlarmış. Devlette çalışan bir öğretmen maaşını neredeyse veriyoruz gibi bir gider kalemi anlatıyorlar. Ama uygulamada öyle bir şey yok.